Hey! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece üçte yepyeni bir mobil oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Walk Master diye bir oyun oynayacağız. Gayet güzel bir oyun. Ben bundan önce yani biraz oynadım. Yani zaten videolardan önce ben oyunları biraz araştırıyorum ve biraz oynuyorum nasıl bir şeymiş falan filan diye. Her neyse, bugün sizlerle birlikte Walk Master oyununu oynayacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle mobil oyun istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz mobil oyunlar varsa veya istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet, şurada da dünkü videom çıktı. Eğer dünkü videomu da izlemediyseniz şuradaki kartı tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu videoyu bitirdikten sonra önce bu videoyu bir sonuna kadar izleyin. Sonra da dünkü videomu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. O dünkü videoma gelen en iyi beş yorumu şu an ekrana veriyorum. Yorumlarınız burada. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Siz de dostlarım gibi videomu bulunmak isterseniz bu videonun altına yorum atın. Bu videonun altına yorum atın. <laughs> Ve bir sonraki atacağım videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hala tam olarak iyileşebilmiş değilim. Kusura bakmayın o yüzden. Şurada da Instagram hesabım çıktı. Gelen D M'lere Instagram'dan cevap veriyorum. Size de cevap vermemi isterseniz takip ettikten sonra D M atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet dostlarım, şu anda Walk Master oyununa giriyorum ve ekran kaydında eğer de bir sıkıntı olmazsa şu, şu anda ekran kaydını görüyorsunuz sağ tarafımda veya sol tarafımda, ne tarafımda oluyor tam bilmiyorum. Şimdi bu oyun şu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Böyle ileri götürüyoruz kendi bacağımızı. Bir de geriye götürebiliyoruz. Yani sonuç olarak bu hoklabazlar falan olur ya, hoklabaz mı deniyor onlara, sihirbaz mı deniyor, palyaço mu deniyor bilmiyorum. Onların böyle çubuk üstünde yürü, yürüyorlar ya böyle. Biz de öyle yürüyoruz arkadaşlar. Tabii şu anda benim üstümde balon olduğu için çok hızlı bir şekilde yürüyebiliyorum. Normalde böyle değil, bir saniye. Şu an oyunun kontrol şeyinde olduğumuz için heh, şu an bu şekilde bakın. Böyle kendimizi ilerletiyoruz arkadaşlar, bakın. Bak hop hop bak böyle, aynen bu şekilde. Ne? Bir tane de keçi işi yapıyoruz bu arada. Keçi mi, koyun mu, kuzu mu, koç mu? Artık her neyse, düştüm. Burada böyle bir sürü karakter var ve karakterlerin hepsi, karakterlerin hepsi neredeyse hayvan arkadaşlar ve bence çok güzel. Hani keçisi var, koyunu var, ayvası var, narı var, bizde atabarı var. Evet, kötü bir espriden sonra devam ediyorum. Şimdi oyuna geçmeden önce ben size oyunun tarihçesini anlatayım. Bakın, oyuna girdiğinizde Two Men and a Dog diye bir şey var arkadaşlar. Bunun sebebi, yani bu adamların şirketinin ismi, daha doğrusu oyuna giriş yaparken bir E, nasıl diyeyim, şirket ismi mi diyeyim artık. Ya işte adamlar firmasına böyle bir isim bulmak istemiş. Two Men a Dog şeyde e, şuradan geliyor arkadaşlar. İki arkadaş böyle evde, normal iki ev arkadaşı işte. E, evde böyle otururken oyun yapmaya karar veriyorlar ve böyle bir oyun yapıyorlar arkadaşlar. A Dog da bir tane köpekleri, yani hayatında sadece e, iki adam, yani iki kişiyiz ve sadece bir de köpeğimiz var demek istiyorlar. Tam anlatamadım ben ya. Ama bu oyun yanda mı oynanıyormuş? Aa, tamam, yan oynamayacağım. İşte iki adam diyor ki işte oyun yapalım. O firmanın adını işte oyunu yapıyorlar. Firmanın adı ne olsun? İşte biz ne yaptık? İki adamlık, bir tane de köpektik. İki adam bir köpek olsun diyorlar. Bunu da sağda solda satabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Bu bilgi de var. Gidin bu oyunu indirin, tamam mı? Böyle arkadaşlarınızın yanında oynarken işte bunu anlatın. Arkadaşınız da diyor, ne bilgili bir çocuk.
Oo yapsınlar. <laughs> Bunu da ortamlarda satabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi keçimizle devam ediyoruz. Buradan yeni karakterler alabiliyorsunuz. Dediğim gibi karakterlerin hepsi hayvan. Neredeyse hepsi hayvan. Zaten yap, oyunun yapımcılarının da hayvansever olduğunu, köpeklerinin olduğunu anlayabilirsiniz. Bir tane köpekleri var. A dog. Bir tane. Belki de birden fazla da bilmiyorum ama a dog bir, bir tane köpekleri var işte, boş yapıyorum. Şimdi dostlarım, eğer dediğim gibi böyle bir tane başka bir karakter almak isterseniz elli golda rastgele bir karakter alabiliyorsunuz. Ve atıyorum ben bu karakteri istiyorum, sosis istiyorum derseniz iki yüz gold karşılığı alabiliyorsunuz. Oyun gayet basit arkadaşlar. Yani basit değil aslında ama hani kontrolleri basit. Şöyle sadece ileri adım atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ittiriyorsunuz. Sakat sakat mı? Fakat şu anda kolay modda biraz daha hani e, bölümleri ilerledikçe bölümler zorlaşıyor. Mesela çok çabuk bitirdik şu an. Ve ben bu oyunu oynadığım için bir süredir şimdi bu taktiği var bu oyunun, bakın. Yani kendim için bir taktik geliştirdim, öyle söyleyeyim. Hop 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 hop. Bak uçuyorum. Gördünüz mü? Güzel taktik. Ölme taktiği. <laughs> Ya ben bu değildi benim taktiğim. Bir dakika, tam gösteremedim size. Şöyle ha. Şöyle bakın. Şöyle şöyle yapıp çok hızlı gidebiliyorum bazen. Ama şimdi gösteremedim. Niye? Çünkü videodayım ya, kesin gösteremem. Allah kahretsin. Ben şöyle bir şey yapıyordum. Çok hızlı gidiyordum ya. Olmadı ama. Şöyle bak. Ho. Ho. Düştüm ya. Çıldıracağım ya. Bir şey göstermiyorum arkadaşlar. Taktik maktik yok oyunda. Bam bam bam. Nasıl espri? <laughs> Burada oyunlarda, bölümlerde checkpointler var böyle. O checkpointlerden hani beş altın kazanıyorsunuz ve öldüğünüzde o checkpoint'ten devam ediyorsunuz. Yani kayıt noktası diyebiliriz. Benim normalde bu oyunda şeyim vardı arkadaşlar. Ee, neydi? Ee, sıçan. Evet, sıçanım vardı. Hayvan olan sıçanım vardı. Ama şimdi videosunu çekmek için tekrar indirdim oyunu. Koça tekrar döndüm. Siz de indirdiğinizde, eğer indirirseniz koçla başlayacaksınız. Şu an bende olan koçla. Kafama taş düşebilir. Hızlı gitmem lazım. Hayır. Bakın öldükten sonra atıyorum bu koç yuvarlana yuvarlana şuraya gidebilseydi oyunu kazanıyorsunuz. Ben onu yanlışlıkla keşfettim. Yani atıyorum şurada düştüm ya ben, bakın şimdi. Şurada düştüm ben. Bak. Ama düştüm sayma. Düşseydim gene de o şeyi yuvarlanarak gitseydim oyunu kazanmış sayılıyordu. Bu turdan sonra bir karakter alacağım arkadaşlar ve karakter aldıktan sonra bir tane küçük sürpriz var arkadaşlar. Böyle hani oyunu bitirdiğinizde finish çizgisi var ya, bitiş çizgisi var ya. Orada sizin aldığınız karakterler duruyor. Mesela ben işte sıçan aldım. Sıçanla oynuyorum. Koç beni bitiş çizgisinde bekliyor arkadaşlar. Şu anda oynadığım koç beni bitiş çizgisinde bekliyor. Veya işte hani siz sıçan alırsanız, koçla oynarsanız sıçan sizi bekliyor olacak. Düşüyorum. Orada bekliyorlar ve iki kişi olurlarsa eğer, hani bekleyen iki kişi olursa, sizin toplamda üç karakteriniz olursa oyun bitiminde sizi zıplatıyorlar. Böyle sevinme dansı yapıyorlar sizi, böyle hop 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 yapıyorlar. Na- nasıl anlattım hop hop diye? <laughs> Şuradan bak. Mesela burada beni biri bekliyor olacak. Ama daha karakterim olmadığı için kimse beklemiyor. Mesela, mesela şimdi buradan ben rastgele al dedim. Ne çıkacak çok merak ediyorum şu anda. Korkuluk çıktı.
Wow! Şu an korkuluğumuz var. Ha bu arada karakterleri de şey özelleştirebiliyorsunuz. Buradan mesela korkunun şapkasını değiştirebiliyorsunuz. Ne bileyim gözlük takabiliyorsunuz. Ayaklarınızı, ayaklarınızı dedim o çubukları değiştirebiliyorsunuz. Böyle çeşitli opsiyonlar var. Şimdi korkuluk olduk mesela. Beni bitiş çizgisinde şey bekliyor şu an. Koç. Keçi. Keçi beni keçi beni şu an bekliyor orada ama ben yapabilirsem tabii. Bitiş çizgisine kadar gelebilir. Ne olur düşme. Ne olur. Bir de düştüm diyorum. Hani kimse düştüğümü görmemiş. Hadi ama. Tamam. Kimse düştüğümü görmemiş ki bir de düştüm diyorum. Düştü tabii. Salak değiller. Gördüler herhalde. Neyse devam edelim. Şuradan bitiş çizgisine ulaşabilirsem orada koç beni bek Keçi beni bekliyor ama düşme artık, düşme. Bu tur Allah'ım çıldıracağım ha. Çıldıracağım ha. Ne olur geçeyim bu sefer ya. Geç ya. Oh be. Checkpoint sonunda ya. Şimdi ölsem de buradan başlayacağım zaten. Tamam. Bak ha, öldüm. Tamam öldüm, buradan başladım. Bunu göstermek için yaptım yani. Yoksa öleceğimden değil. Ben size göstermek için öldüm. Ha suyun içinden gidiyorum. Ha hatırladım mı bölümü? Bakın ikinci checkpoint'imizi de aldık. Oo gelsin paralar, atalım cukkaya. Paralar gelsin. Odunlar hareket ediyor ha. Bak. Koç nerede? Bakın koçu gördünüz mü? Oradaydı. Koç orada bizi bekliyordu. İşte orada bekleyen iki kişi olursa onlar bizi zıplatıyor böyle. Hop hop hop. Hop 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 yapıyorlar. Tamam, parkur dokuz. Devam edelim bakalım. Şuradan bakın bu eğilecek. Bunu kastetmemiştim. Kaldır kendini. Kaldır. Hop zıpladım. Woo! Dur. Hayır. Aha. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Ha tamam, ileriye gidebiliyormuşum, tamam. Ben bir an orada gücüm yetmeyecek sandım da. Hop. At beni. Fırlat beni mancınık. Mancınık beni fırlat mancınık. Hadi bu korkuluğa bir isim koyalım arkadaşlar. Her oyunumda olduğu gibi buna da bir isim koyacağım. Korkuluğa ne koyabiliriz? Bence korkutucu, ürkütücü bir isim bulmamız lazım. Böyle insanlar o ismi duyduğunda korksun böyle. Hani çünkü korkuluk yani. Tabii o isim ne olabilir şu an hiçbir fikrim yok. Korkuluk. Ne olabilir böyle ismi korkulacak bir şey? Düşünelim bakalım. Hem böyle ismini duyunca korku saçacak bir şey olması lazım. Korkutucu bir şey olması lazım ki korkuluğa uygun olsun. Ha burada bir de şeyler var. Görevler var arkadaşlar. Günlük görevler var. İşte klasik görevler var. O görevleri tamamladığınızda size karakter karakter veriyor arkadaşlar. Görevleri tamamlarsanız bedavadan karakteriniz olur. Şuradan şöyle şey yapalım. Bu arada hala korkunun ismini düşünüyorum. Korkunun ismi ne olur? Mesela görev bitti şu anda. Devam et dedim. O kadar. Görev bitti. <laughs> Yani bundan üç beş tane yapınca size bir karakter veriyor olması gerekiyor. Mesela özelleştir diyelim. Korkuluğumuza bir tane şapka alalım. Korkulumuz artık daha genç gösteriyor. Hani çocuk korkuluk gibi oldu. Ya bu kork...
Korkulu bir isim bulmamız lazım ama aklımda hiçbir şey yok ya. Korkuluk. Korkuluk. Ya da insanlar böyle korkulu şey yapsın. Hani böyle genelde insanlar korkuluktan korkar ya. Yani insanlar dediğim şeyler korkuluk, korkutucu. Ya aman! Korkuluğun ismi böyle tatlı ponçik bir şey olsun ki insanlar korkuluktan korkmasın. Ben ne demek istediğimi anlayamadım ama boş verin. Dur! Tamam, tamam, taş. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Bunun adı Prenses Korkuluk olsun. Bence çok güzel. Hani korkuluk deyince böyle korkutucu bir şey oluyor gibi oluyor. Prenses Korkuluk dersek böyle prenses. <laughs> Devam. Taşlara çarpmadan dikkat et. Kafamı ezdi ya. Devam. Hop. Burada değişik değişik ormana ne düşüyorsun abi? Dur. Prenses Korkuluk. Prenses Korkuluk şu anda ilerliyor. Taşlar kafasına çarpabilir her an. Evet. Ben niye spiker oldum şu anda bilmiyorum. Neyse, Prenses Korkuluk devam ediyor. Şu an ben ben şu an ne yapıyorum? Ben şu an çok gaza geldim. Duram. Ay bak yaptım. Oyun videonun başında size göstermek istediğim şeyi yaptım. Şöyle bir şey yapıyorum, uçuyorum dedim ya. Aha bak gene oldu. Hop. Allah belasını versin. Yanardağ patladı. Bunların ismi neydi ya? Bunların bir ismi vardı. Yanardağ değildi bunların. Böyle hava üflüyordu bunlar. Ama bunlar lav üflüyor. Her neyse ya, bunların bir ismi vardı, unuttum ya, şimdi aklıma gelmedi. Her neyse devam. Geç bunu. Sonra dur. Sonra bunu geç. Hayır. Aa bak bitti. Bakın size göstermiş oldum arkadaşlar. İstediğim her şeyi göstermiş oldum. Hani dedim ya, finish çizgisine gelmeden önce hani ölürseniz finish çizgisine bir şekilde yuvarlanırsın. Az önce ekran mı titredi, bana mı öyle geldi? Ekrana bakmıyordum ama sanki ekran titredi gibi oldu. Tamam. Düşmedim. Sıkıntı yok. Dur. Arkadaşlar şu anda tabletim kapandı ve e, açılmıyor hiçbir şekilde. Bakın tuşuna basıyorum, açılmıyor. Bir şey oldu tablete. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala aranızda kanalıma abone olmayanlar varsa da sağ üstten kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirler. Ben şimdilik gidiyorum ama siz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Aşağıda benim farklı videolarım çıktı. Onları da izlemeliyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ben şimdilik gidiyorum. Siz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.